Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Evde ekler nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak tencerenin içerisine bir buçuk çay bardağı kadar suyu ilave ediyorum. Ardından yüz gram kadar tereyağını ekliyorum ve tereyağını eritiyorum. Su kaynamaya başladığında bir su bardağı kadar un ilave ediyorum. Bu aşamada ocak ısısı orta ısıda olması gerekiyor. Ve bir dakika kadar eklemiş olduğum unu pişiriyorum. Ve ekler hamurumuz böylelikle hazır olmuş oluyor. Hazırladığım hamuru şimdi de soğumaya bırakıyorum. Soğuyan hamurun içerisine üç tane yumurta ekliyorum. Ama teker teker ilave edeceğim. İlk önce bir tanesini ilave ettim ve çırpıyorum. Daha sonra da ikinciyi ilave ediyorum ve yine çırpmaya devam ediyorum. Ve son olarak da üçüncüyü ekliyorum ve bu şekilde hamuru hazırlıyorum. Hazırladığım hamuru kilitli bir buzdolabı poşetine döküyorum. Ve şöyle uç kısmını da makasla kesiyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hamuru bu şekilde sıkıyorum. Şeklinin düzgün olmasını istiyorsanız parmağınızı ıslatıp hamurları düzeltebilirsiniz. Bu hamurdan aynı zamanda profiterol de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde size göstermek istiyorum. Böyle hazırlayabilirsiniz. Ben genelde kaşık kullanıyorum. Ama size de bunu göstermek istedim. İki tepsi kadar hazırladım. Toplamda bu hamurdan kırk beş tane ekler elde ettim. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında otuz dakika kadar pişiriyorum. Eklerler pişerken şimdi kremasını hazırlıyorum. Kreması için yarım kilo sütün içerisine iki kaşık nişasta, iki kaşık un ilave ediyorum ve bu malzemeleri pişiriyorum. Hafif böyle koyulaşınca içerisine altı yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum Ve böyle göz göz olmaya başladığında da bir paket vanilya ekliyorum. Ve iki üç dakika kadar pişirdikten sonra ocaktan alıyorum. Daha sonra içerisine bir paket kadar krem şanti ekliyorum. Ve mikserle çırpıyorum. Evet, krema da hazır oldu. Ve eklerleri fırından çıkardım. Şöyle bıçakla kesiyorum. Ve içerisine kremayı bu şekilde sıkma torbasına almıştım. Kremayı sıkıyorum. Çikolatayı benmari usulü erittim. Ve hazırladığım eklerin üst kısmını çikolataya buluyorum. Bütün hepsine bu işlemi yapıyorum. Ve daha sonrasında da süslemek için ben şöyle kürdanla çizikler attım. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir saat kadar beklettikten sonra tabii bekleyebilirseniz üzerindeki çikolata donacaktır ve çok lezzetli oluyor. Bu şekilde evinizde çok rahat bir şekilde ekler hazırlayabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.